Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E S diye bir korku oyunu oynayacağız. Hemen başlayalım. <clears throat> Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Mills çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Tamam. Çantaları toplayacakmışız. Bu bizim işimiz baba. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam edelim. Evde arkadaşlar şato gibi, bakın şöyle. Kralın evi gibi yani. Bizim evin beş kata gibi bir şey arkadaşlar. Çok büyük bir ev. Bu arada arkadaşlar şu parlayan yerlerde çantaları buluyormuşuz. Parlayan yerlerde. Ben öyle anladım çünkü ışık, ışık yanıp söndüğü için büyük ihtimalle buralarda bulacağız. Evet. Buradakileri açtık herhalde. Başka yok herhalde çekmece falan. Aynen, tamam. Bu odadan çıkalım. Karşı tarafa gidelim. Burada bir tane göz buldum arkadaşlar. Bu gözde arkadaşlar ee, bir yaratık var bu evin içinde. O yaratığın gözünden görmemizi sağlıyormuş. Ben daha önce oynamıştım arkadaşlar. O yüzden biliyorum. Size anlatayım dedim. Bir tane testere gibi bir şey bulduk. Bu da işimize yarayacak galiba. Başka bir şey var mı burada? Gitmeden önce bakalım. Başka bir şey yokmuş. Şimdi diğer odaya gidelim. Diğer odada bakalım. Buralar parlıyor. Evet, buraları açalım. Tamam. Bir başka numara. Oğlum numara olduğunu bilmiyor mu? Arkadaşım bana öğretiyor ya. Sanki numara olduğunu bilmiyoruz kardeşim. Burada bir tane daha göz. Çok iyi. Koş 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 koş. Bir dakika, başka bir şey var mıydı burada? Başka bir şey var mıydı burada? Koş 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 koş. Kardeşim bu oyun bizim işimiz ya. Başka burada bir şey var mı? İyice etrafa bakacağım ki kaçırdığım bir şey olmasın arkadaşlar. Ee, mutfağa girmiştik değil mi biz? Bir dakika, mutfağa girmişiz arkadaşlar, aynen. Unuttum arkadaşlar, pardon. Girdiysek pardon. Buraya girdik zaten. Zaten biz buradan çıktık, aynen öyle. Buraya da baktık. Şu ileriden gidelim, tam gaz devam. Yaratık gelmez inşallah derken yaratık geldi. Kaç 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 kaç. Oğlum kaçsana. Hızlı ol biraz. Yaratık geliyor çok yavaş ya. Bakalım şurada mı yaratık? Işıklar açılıp kapandığına göre yaratık buralarda bir yerde ve kaç. Gazısı çıktı. Evet, yaratık geliyor. Kaçalım arkadaşlar. Yaratığa fake atacağım. Ağzına sıç ağzına sıçayım böyle bir yaratık. Yaratığa baksanız arkadaşlar.
Yaratığın ağzına sıçayım. Kaç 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 kaç. Ağzına sıçayım lan sen. Tövbe tövbe. O ağzının içine sıçarım bak ha. Tipe baksana lan. Kaç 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 kaç. Tam arkamızda kesin. Aynen öyle. Kaç bro kaç. Evet. Bir tane daha göz bulduk, çok iyi. Bu yaratığın nerede olduğunu öğrenmemiz için çok iyi olacak benim için. Hatta buradan çıkmadan önce bir kere bakalım. Yaratık biraz uzaklaşsın ki üst kata giderse alt kata gideceğim. Alt kata giderse üst kata gideceğim arkadaşlar. Hemen bakalım. Ha, şu an üst katta arkadaşlar. Buranın neresi olduğunu biliyorum çünkü daha önce oynamıştım. Büyük ihtimalle üst kat burası. Evet. Yine ışıklar kapanıp sönüyor derken. Vay ağzına sıçtığımı şerefsizi ya. Oyunu bitirdi. Arkadaşlar tekrar oynayacağız. Ben reklam izlemek istemiyorum. O yüzden hıp hızlı geçeceğim görünüşe göre falan fistan. Bunları hıp hızlı geçiyorum arkadaşlar tekrardan. Geç geç geç. Hemen alıyorum arkadaşlar bunları. Şu anlık normal e, hızda herhalde bu yaratık arkadaşlar. Daha zor da oynamamı isteyenler varsa yorumlara yazabilir. Hemen şuralara geçeceğim arkadaşlar. Evet. Bunları açalım. Burada bir göz var. Alalım bunu da. Çok iyi oldu. Koş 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 koş. Buraları da hızlı geçelim. Burada bir şey yok. Burayı aç. Evet. Bunları da açalım. Tamam. Burada bir göz varmış. Bu gözü de alalım. Güzel oldu. Koş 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 koş. Burada bir göz var. Yaratık zaten çok hızlı değil. Bu bizim avantajımız. Yani bize avantaj sağlıyor. Evet. Yaratık geldiğinde ışıklar kapanıp açılıyor derken yaratık geldi. Biraz uzaklaşalım bu pislikten. Nasıl geliyor ya? Uçarak geliyor ya. Bu nasıl bir yaratık kardeşim? Koş koş koş. Ağzına sıçayım geliyor. Koş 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 koş. Evet. Buralara hemen hızlı şekilde geçeceğim. Aç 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 aç. Buraları falan her yeri açtım. Çok iyi oldu. Şimdi diğer odalara gideceğim. Umarım burada bir yerde değildir. Üst kata mı çıktı acaba? Bir dakika arkadaşlar. Bu odaya girip nerede olduğuna bakacağım hemen. Alt kata gittiyse yine üst kata çıkacağım. Şu an üst katta. Alt kata gidelim biz hemen. Koş koş koş.
Burada buldum. İkiz fareler yine. Tiplere bak ya. Arkadaşım bu nasıl fare? Şunları alalım. Koş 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 koş. Kaç tane? dokuz tane bulduk. Çok güzel. Buraya gideceğim. Arkadaş ne tünel varmış. Bunların evi de var ya. Burada da var. Buraya da anahtar lazım. Bir bu eksikti zaten. O da başımıza geldi. Evet. Bunları aldık. Tam gaz devam ediyoruz. Kaçırdığımız bir yer inşallah olmaz derken yaratık geldi. Ama nereden geldi? Kaç diyor. Bir dakika şunları hemen alıp öyle uzaklaşayım. Tamam. Kaçalım biz bundan. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hızlı koş kardeşim ya. Benim arkamdan bu yaratık gelse götüme roket takar kaçarım kardeşim. Sen niye böylesin ya? Hızlı ol biraz ya. Yani çok rahatsın yani. Hayır. Ne geliyor? Kaç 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 kaç. Şu an on dört tane bulmuşuz. Bir de girmediğimiz bir kapalı bir yer var. Oraya da gireceğim. Koş koş koş. Şu anlık güzel gidiyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Tam gaz devam. İşte buraya bakmamıştık. Buraya da bakmış olduk. Çok iyi oldu. on beş. Büyük ihtimalle diğerleri de üst katta. Üst kata da gideriz. İnşallah gideriz. Yaratık burada mı? Ağzına sıçayım lan, sen az önce buradaydın. Şerefsiz, namussuz. Sen az önce buradaydın ya. Neyse şuna bir fake atalım. Yaratıkların beyni çalışmıyor zaten. Şuradan hemen ters bir şekilde gittik. Oğlum sen arkadaşım ya, bir geliyor bir fake atıyor, bir ışınlanıyor. Bu ne değişik bir şey la bu. Koş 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 koş. Bak bir de merdivenden çıkarken hızlı geliyor ha. Beni kaybetmeyeyim diye yani. Beni kaybetmezsin diye. Koş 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 koş. Bir tane göz bulduk. Evet. Buralarda bakalım. Burayı açalım. Burası merdiven. Ne çıkıyor üst kata. Bakalım buraya da. Burada kitap var. Kitap ne işe yarıyor cidden bilmiyorum. Şurada kitap var. Burası çok gergin. Zar zor nefes diyor. Hepsi kötü görünüyor. Burada bazı ritüeller yapılmış gibi. Burada ne olmuş? Buranın sahibi nere? Oğlum ben nereden bileyim bunları lan? Arkadaşım beni bu eve tıkmışsınız. Yaratığı da komuşsunuz. Ben ne yapayım kardeşim? Bana bir şeyler de söylüyorsunuz ama ben anlamıyorum kardeşim. Beni niye bu eve tıktınız lan?
Neyse şöyle tam gaz devam edelim arkadaşlar. on sekiz oldu ve on dokuz ve yirmi. Oyun bitmiş bulunmakta. Çıkışı bul ve kaç diyor arkadaşlar. Umarım kaçabiliriz. Yaratık bizim peşimizi <clears throat> bırakırsa ağzına sıçayım. Ya böyle şans yok. Ben bunun var ya içinden geçeceğim ya. Arkadaşım böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar çıkamadığım için, yani kaçamadığım için çok çok özür dilerim arkadaşlar. Bu son deneyişimiz olsun arkadaşlar. Eğer yani bitiremezsem, eğer bitiremezsem bir dahaki video saklayacağım. Yani bir dahaki videoda net bitireceğim ama. Ama bitiremezsem. Hadi hızlı olalım arkadaşlar. Çok hızlı olacağım. Bu sefer daha hızlı olacağım. Aç buraları, aç buraları. Zaten buralara geçtik kardeşim. Hızlı olmamız lazım. Koş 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 koş. Bunu al. Daha sonra gel bunları al. Ana, anasını satayım, köle gibiyiz ya. Onu al, bunu al, onu al, bunu al. Köpeğe mama verirsin yer ya. Onun gibi bir şey arkadaş. Bu ne? Koş koş koş. Göz bulduk ya. Koş da koş. Biraz hızlı olmamız lazım ya. Ağzına sıçayım senin ben ya. Ohoy. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Oyunu bitir diyelim. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda umarım bitirebilirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.